Mısır geçici Cumhurbaşkanı Adli Mansur, anayasa referandumu sonuçlarını değerlendirmek üzere devlet televizyonundan halka seslendi. Mansur, referandum sonrası yaptığı ilk konuşmada vatandaşların sandığa gösterdiği ilgiden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
شعب مصر العظيم. شهد وطننا الحبيب
Konuşmasında iki devrimin meyvesini toplayacağız ifadelerini kullanan Mansur, demokrasi ve özgürlük temelinde yeni bir vatan inşa ediyoruz dedi.
15 من يناير الجاري يومين عظيمين من أيام مجده.
Olağanüstü güvenlik önlemleri altında yapılan referandumda oy kullananların %98'i yeni anayasaya evet dedi. Uzmanlara göre bunun iki gerekçesi var.
لا، الناس خرجت فعلا تقول نعم، أو أغلبها خرج يقول نعم، لأنه في ناس تعبت وفي ناس شايفه انه الدستور ده يعني هيخلي الحياة لونها وردي.
Seçmenin çoğunluğu evet oyu verdi çünkü ülkede olup bitenlerden yorgunlar ve yeni anayasanın hayat şartlarını iyileştireceğine inanıyorlar. Bazıları ise sadece Müslüman Kardeşler Teşkilatı'ndan endişe duydukları için anayasaya onay verdi.
في ناس خرجت لأنها خايفة من الاخوان وبترفضهم.
Bu arada Mısır Yüksek Seçim Kurulu geçtiğimiz hafta yapılan referanduma katılımın yaklaşık %39 düzeyinde kaldığını duyurdu. Sandığa gitmeyen Müslüman Kardeşler destekçileri referandum sonuçlarının gerçeği yansıtmadığını savunuyor.